Yani Mustafa Yeşil'in netice itibarıyla hizmette arkadaşlarıyla beraber olma özelliği ve güzelliğinden başka çok fazla bir hususiyeti yok. Çanakkale'liyim. 1985 yılı Marmara Üniversitesi'ni bitirdim. Daha sonra hadis üzerine kısmi bir ihtisasım oldu. Ondan sonra malum hizmetin değişik yerlerinde, değişik tabii eğitim başta olmak üzere uzun yıllar, yani 93 yılına kadar hep öğrencilerin arasındaydım. Onlarla beraberdim ki en fazla sevdiğim işlerden birisiydi o. Öğrencilerle birlikte olmak, beraber olmak. Yamanlar o dönem 88-89'da Fen Lisesi yeni açılmıştı. Fen Lisesi'nin hem derslere giriyordum. Bekar olduğum için hem de gençlerle beraber ben de yurtta kalıyordum. Onlarla birlikteydim. Dolayısıyla onların yazın, kışın çok birlikteliğimiz oldu. Hakikaten benim belki hayatımın en güzel, en renkli hatıralarının yaşandığı yerdir. Öğrencilerin arası. Sonra gerek Antalya'da olsun, gerek İzmir'de olsun, gerek Ankara'da olsun farklı alan ve sahalarda çalışmalarımız oldu. Sonra 2003 yılı İngiltere'ye gelmiştim. İngiltere'de o zaman hem UK'in Londra temsilcisi diye resmi bir statü ve çalışma ve burada temsilcilik açma çalışmalarıyla beraber buradaki eğitim faaliyetleri olsun, diğer diyalog faaliyetleri olsun ki o dönemler, yani 2003 hatırlarsanız hizmetin Gazeteciler Yazarlar Vakfı'nın kuruluşu 94'tür ama 2000'li yıllarla beraber yurt dışında çok ciddi manada diyalog faaliyetlerinin gündem olduğu ve hakikaten hemen hemen hizmetin bulunduğu her yerde çok sıklıkla artık projeleriyle, programlarıyla gündem olduğu dönem. Dolayısıyla 2007 yılı, yine onu siz de hatırlarsınız, hizmet hareketinin birçok ülkede tanınmasıyla alakalı konferanslar yapılıyordu. Malum hizmetin değişik alanları, sahaları, konularıyla ilintili olarak. O dönemde İngiltere'de, Londra'da 2007 yılında bir uluslararası hizmet hareketi ile alakalı bir konferans olmuştu. Sonra hakikaten gerek Brüksel'de, Belçika'da arkadaşlar daha güzellerini yaptılar. Gerek Almanya'da daha güzelleri oldu. Sonra Amerika'da çok ciddi manada bu konferanslar hizmetin özellikle farklı, yani kendi dışındaki aydınların Hoca Efendi'nin İngilizceye tercüme edilmiş veya Türkçesinden okuyabilenler o Türkçe kaynaklarından okuyarak o dönemde konferansın ana başlığı neyse hem kitaplardaki Hoca Efendi'nin ifade ettiği perspektiften meseleleri ele alıyor hem de kendi alan ve sahasının perspektifinden bir sosyolog olabilir bu zat, bir antropolog olabilir, bir siyasetçi olabilir. Kendi penceresinden analizler yapıyordu, değerlendirmeler yapıyordu. Eleştirisi olanlar vardı, neticede takdir edenler vardı. Dolayısıyla bu bir dönem, yani bir herhalde bir 4-5 yıl sürdü mü? Sanki bir süre içerisinde o devam etti. Sonra Almanya'da kısa bir süreliğine bir uğramamız olmuştu. 8 ay, 9 ay Almanya'da kaldım biliyorsunuz. Ondan sonra vakfa 2008 yılında Gazeteciler Yazarlar Vakfı'na geçmiş oldum. Ve 2015 yılı bir Afrika toplantısı sonrası evimize herhalde 6. 7. polis baskınından sonra artık geriye dönmenin faydasız olduğunu, niyetlerinin çok iyi olmadığını fark ettik. Sonra 2015 yılı Mayıs'tan itibaren yurt dışında kaldım. Dolayısıyla o tarihten bu yanadır da yurt dışındayım.